Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda sizlere 2 adet üretimhane gezdireceğiz. Şu anda Hasan hocamızın üretimhanesindeyiz. Burada yine yavrularımız falan vardı. Hasan hocamız yine bir ilçe dışında. Biz de hem onu besledik hem de burada böyle bir hızlı bir yavru böyle işte kuşları göstereceğiz. Ondan sonra da Altan'ın oraya gideceğiz. Altan'a kuş sahiplendirdik. Onları göstereceğiz. Videomuza geçmeden önce bilerek böyle ön kameradan başladım ki sizlerden her zaman istiyoruz. Yani güzel bir like ve güzel bir yorum. Bunlar gerçekten bizler için çok önemli. Yani çünkü videonun daha ön plana çıkması gerekiyor. Sizler için gerçekten elimden geleni yapıyorum. Sizler de buna bir katkı, işte bir teşekkür mahiyetinde bir şeyler sunarsanız çok sevinirim. Ve her zamanki gibi kanatlı hayvanlarınızın tüm alışverişi için de www.karadenizpet.net'e bekliyorum. Şimdi arka kameraya geçelim ve üretimhanemizi gezelim. Evet, şimdi arkadaşlar burada zaten bu dişiyi Hasan hocamıza biz hediye olarak getirmiştik. Önceki videolarımızdan hatırlayacaksınız. O da şu anda burada eş tuttular. Bunlar burada bu şekilde. Ondan sonra burada papağanlarımız var. Papağanlarımızın birisi, hatta ikisi büyük ihtimal rezerve edildi. Şu anda yavruları zaten altlarında. Ama papağanlarda çok görünmüyor. Göstereceğim mi? Kızım? Göstermeyeceğim. Tamam, olur. Burada arkadaşlar yine aynı şekilde yavrularımız var. Burada da cennet papağanı takımlarımızda. Burada da yine aynı şekilde yavrularımız mevcut gördüğünüz gibi. Artık bunlar biraz daha büyüdü. Üsttekiler biraz daha küçük yani diğerine göre yavruları. Ama onlar da bayağı bir kendini belli etti, büyüdüler. Bakalım inşallah yani toplam bir 5-6 tane cennet papağanı yavrumuz elimizde mevcut olacak. Buradaki çiftimizin yavrularını yeni ayırdık ama direkt yumurtladı. Şöyle gösterelim. Yani yumurtladı demeyelim buna da hani üretti diyelim yani. <laughs> Çünkü hani o yumurtladı demeyi gerçekten bu dişiye layık değil. Bazı çiftler vardır üretimhanede satılmayacak. O çiftlerden birisi de bu arkadaşlar. Maşallah demeyi de unutmayalım. Bakın yavrusuyla beraber o kadar yumurtanın içinde yatıyor. Yavrumuzu da sahiplendirdik. Yani yavrumuz da sahipli şu anda. Bilerek salmaya atmıyorum çünkü hani şey yapmasın diye. Çünkü ele alıştırılacak bir show jumbo. O yüzden ayırmıyoruz. Burada yine aynı şekilde bir takımımız var. Şöyle Aslan parçasına haber. Evet, bugün bu video iki üretimhane gezeceğimiz için birazcık uzun olabilir. İnşallah beğenirsiniz. Burada da yine aynı şekilde yavrularımız artık büyüdü bayağı bir. Burada bu arada şöyle yeniden çiftleştiler. Bunların 4 yavrusu kaydırıldı. 2 tane de burada var. Yani birazcık az beslediler. Yani korktuk biz de işin açıkçası. O yüzden 6 yavrunun 6'sına da bu bakmasın dedik. Biz de o yüzden buna sadece 2 yavru bıraktık. Ondan sonra burada bir takımımız mevcut. Burada da yine aynı şekilde annemiz yavrularını besliyor. Güzel bir lutino dişimiz var burada arkadaşlar. Yavrularımız da burada. Ondan sonra burada üretimhanemizde yine aynı şekilde Hasan hocamıza hatırlıyorsanız hediye ettiğimiz çiftimiz yine aynı şekilde burada. Burada da arkadaşlar yavrusu çıktı, artık büyüyor. Bunun da bunu biz getirdiğimiz için aslında 2-3 yumurtasında problem yaşadık. Yani Hasan Hoca'ya hediye falan derken orada birazcık bir yumurta kaybı yaşadık. Yoksa onun 6'da 6'ydı. İnşallah bir dahaki kuluçkada bir problem yaşamayız. Ondan sonra burada yine aynı şekilde bildiğiniz gibi üst vasıf show jumbomuz burada. Bunlar da yuvada yatıyor dişimiz. İnşallah buradan güzel bir şey bekliyoruz. Yani yavru. Bakalım güzel bir eşleme oldu. İnşallah diyoruz. Ondan sonra burada da yine aynı şekilde diğer üst vasıfımız mevcut. Bu üst vasıfını arkadaşlar biz yumurtalarını buradan alıyoruz. Yani sürekli yumurtladıkça doldurduğunu alıyoruz. Çünkü bunlardan biz iki kere yumurtalarını doldurtturduk. İşte bakmadılar, etmediler, bir şeyler oldu, problem yaşadık. Biz de o yüzden artık başka takımlara yani kaydırıyoruz yumurtasını. Çünkü bunların kesinlikle yavrusunu almamız lazım. Bizler için gelecek sene çok önemli. Ondan sonra burada yine aynı şekilde bir takımımız mevcut. Onu da şöyle gösterelim. Onun da yavruları içinde arkadaşlar mevcut. Yani bu iki üretimhanede neredeyse full artı full dolu arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayın bu arada. Yani iki üretimhanemizde şu anda artık yavrulamayan, yumurtlamayan, bir şey olmayan Allah'a binlerce kez şükürler olsun kalmadı. Burada da yine aynı şekilde yumurtalarımız yine mevcut. Ondan sonra şurada elle beslediğimiz şeyimiz var, hayvanımız var. Burada yavrular artık düşüyor gördüğünüz gibi. Şöyle açalım. Artık yani yavrular burada kocaman oldu, büyüdü, bayağı bayağı bir büyüdü. Yani şöyle bir iki tane de size göstereyim. Artık yavru yatıyor yumurtaya bak. Yeniden yumurtlamış, yavru yatıyor <laughs> yumurtaya.
Gel bakayım. Gel bakayım. Bakın şu şekilde arkadaşlar yavrularımız. Aslan parçası ne haber? Tabii bunların daha yeme düşmesine var. Daha 7-8 gün vardır rahat. Bu arada şöyle söyleyeyim. Bu gösterdiğim işte kuşlardan, yavrulardan beğendiğiniz olursa SS alıp bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada da yine aynı şekilde güzel bir takımımız mevcut. Onları da şöyle gösterelim. Bunlar da herhalde çiftleşecekti. Biz işlerini bozduk da olabilir. Onların da evet, onların da şu anda 4 yumurtası mevcut. Sonra burada güzel bir takımımız yine aynı şekilde mevcut arkadaşlar. Bakalım onda ne varmış. Hoppala ya da cuppala. Evet, 3 tane de şu an bunun yumurtası var. Burada bir takımımız mevcut. Evet, bakın ilk boş. İlk boş kümesimiz maşallah demeyi unutmayalım. Ondan sonra burada yine aynı şekilde bir takımımız mevcut. Şöyle bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Evet. Burada da yavrumuz var mı? Kalkmıyor. Kalk kızım. Burası da dolu. Yani full artı full. Yani Karadeniz Üretim bu, Karadeniz Üretim 1 dün çektik zaten full. Karadeniz Üretim 2 de yine aynı şekilde gördüğünüz gibi full arkadaşlar. Yani artık yapacak bir şey yok. Bu arada şöyle söyleyeyim, 2 tane yine üst vasıftan gelme show jumbo yavru aldık. Onu burada Hasan Hoca'nın üretimhanesine koyacağız. Onun ayrı videosu gelecek. İnşallah onlar da bir dahaki sezon için alındı. Yani bir dahaki sezon arkadaşlar biz aşırı derecede yani kafayı bozduk. Hasan Hoca benden de daha fazla bozdu. <laughs> Yani bir dahaki sezon inşallah gayet güzel geleceğiz. Yani bizim şu anki hedefimiz arkadaşlar, bakın şu gri bizim yavrumuz. Artık minimum almak istediğimiz yavru vasıfı bu. Yani minimum almak istediğimiz vasıf bu. İnşallah bakalım. Tabii ki şöyle söyleyeyim. Yani artık zamanla hani artacaktır vasıf. Bu arada bakın salmayı da gösteriyorum. Burada birçok kuş kendimize ayırdık. Bu kuşlar hani o 750'ye 800'e vereceğimiz kuşlardan değil. Bu kuşların hepsi biz Hasan Hoca'nın orada üretiyoruz, bekletiyoruz. Kendimize ayıracaklarımızı. Bunun nedeni de siz orada satılacakları daha fazla görmeniz gerektiği için yani. Benim üretimhanemdeki diğer orta vasıf show jumboları o yüzden biz orada tutuyoruz. Burada da kendimize ayırdıklarımız mevcut. Eğer ki arkadaşlar beğendiğiniz falan olursa yine de yazabilirsiniz ama dediğimiz gibi fiyatları birazcık daha farklı, bilginiz olsun.
Aşağıda da burada anaçlarımız var. Artık çok anaç tutmuyoruz elimizde. Yani bir dahaki sezon ama buradan hani üst vasıfları koyduğumuzda, oyuna soktuğumuzda belki buradan çok güzel, hani artık iyi bakan, çok fazla güzel yavru veren, yani mesela o gri de bizim yavrumuz. Ya buradakilerin hepsi bizim yavrumuz yani. Anlatabildim mi? Vasıf olarak şimdi bu kuşlar yani değerli kuşlar. Şu anda bu kuşlar daha 55-60 günlük kuşlar. Yani bunların şu anda bu şekilde olduğuna bakmayın. Ya bunlar bir patlamaya başladı mı? Yani daha hani ondan sonra şimorkingen yani. Anlatabiliyor muyum? <laughs> İnşallah daha da güzel olacaklar yani arkadaşlar. Yani emek veriyoruz. İnşallah güzel olur. Allah sizlere daha fazlasını versin. Daha güzellerini nasip etsin. Yani daha fazla kuş nasip etsin. Biz bizimkindeyiz. Yani kimseninkinde de gözümüz yok. Ve de şu anda zaten hani Karadeniz çevresinde belki de hani bu iki üretimhaneyi yan yana koyduğunuzda hani yanaşabilecek bile belki de yoktur diye düşünüyorum ama biz dediğimiz gibi hiç kimseyle bir yarış halinde değiliz. Biz sadece keyfimize bakıyoruz. Yani üretiyoruz. Yani başka da bir işimiz yok. Şimdi artık yavaş yavaş Altan'ın oraya geçelim. Altan kardeşimize de bugün dediğimiz gibi show jumbo yavrularımızdan ve anaç kuşlarımızdan sahiplendirme mevcut artık. Yani sahiplendirme mevcut artık, bu nasıl bir cümle oldu? <laughs> Sahiplendirmemiz yapıldı diyelim. Şimdi başka bir cümle kuruyordum. Mevcut oradan girdi araya aslında yani. <laughs> Ondan oldu. Ben ilk başta diyecektim ki hani bildiğiniz gibi Altan'ın hani üretimhanesinde çekler, rainbow'lar, işte jumbo'lar, yine şovlar, şov kırıkları mevcut diyecektim. Ondan önce Altan'ın kuş aldığını söyleyeyim deyin yani dedim içimden. Bunu planlarken karıştı yani, kusura bakmayın. <laughs> Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş Altan'ın kümesine geçelim. Ah ah. Şimdi.
Sarışınlar çat.
<laughs> Evet gençler, Altan kardeşimizin yanına gidiyor. Altan kardeşimizin kümesini de gezeceğiz, göreceğiz inşallah. Bu arada hazır böyle baş başa kalmışken, zaten baş başaydık. Altan'ın yanına gitmeden, yani öyle söyleyeyim. <laughs> Karadeniz Pet hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Sadece bunu söylemek istiyorum. Başka hiçbir şey dememe gerek yok. İyi ki varsınız. Sizleri gerçekten, bakın kalbin yarısını tamamlayamıyorum. Direksiyon tutuyorum. Yoksa size video çekemem. <laughs> Bundan sonra acilden size yazarım. Arkadaşlar bugün video gelmeyecek falan filan. Allah korusun. Allah kimsenin başına vermesin. Evet. Şimdi Altan'ın yanına sizleri ışınlıyorum. Sizleri de çok seviyorum. Güzel bir like atarsanız da çok teşekkür ediyorum. Bir saattir kapıda bekliyorum.
Evet, merhaba. <laughs> Evet, şimdi Altan kardeşimizin de üretimhanesine geldik. Bildiğiniz gibi zaten buranın da açılışını beraber yapmıştık videoyla beraber. İlk baştan şimdi direkt şu şekilde söyleyeyim. Buradaki arkadaşlar çiftlerden falan sahiplenmek istediğiniz olursa, yine aynı şekilde yavrulardan sahiplenmek istediğiniz olursa Altan'ın Instagram adresi Altan Hobi Üretim. Zaten WhatsApp grubumuzda da zaten kendisi mevcut. Oradan da bakabilirsiniz. Yani birçok kişi hani bize jumbo soruyor, Japones soruyor, işte şov kırıklarından soruyor. Bizlerde olmadığı için şu anda Altan'ın elinde zaten mevcut. Bakacağız şimdi beraber. Oradan da istediğiniz yine seçerseniz Altan sizlere yardımcı olacaktır. Zaten bakım şekillerini görüyorsunuz yani. Hani Karadeniz Üretim 1'de 2'de neyse aynı şekilde de burada o şekilde yani hepsi düzenli, programlı. Yemi yine aynı şekilde bizim yemlerimizden. Yani tamamıyla şöyle de gösterelim bakın yani burada tablolar, işte kullanım kılavuzları, cartlar, curtlar. Dediğimiz gibi her şey stabil burada da. Yani hani oradakiler şov, buradakiler şov kırığı. Zaten şimdi şov da aldık, onları da göstereceğiz. Hani öyle baştan sağma yok kesinlikle. Yani hepsine jilet gibi bakılıyor. Zaten şu cıvıllıktan, hani ortamın cıvıl cıvıl olmasından, her şeyin pırıl pırıl olmasından da bunu anlayabilirsiniz. Şimdi buradaki kafesimiz boş. Buraya birazdan eşleme yapacağız. Yeni alacağımız kuşlar, göstereceğimiz kuşlardan. Hatta ilk onları gösterelim. Videoya öyle başlayalım. Diğer kafeslere öyle başlayalım. Tekrar hatırlatayım. Hatırlatmakta fayda var. Güzel bir like atarsanız hepinize şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve güzel bir yorum da bekliyorum. Hatırladığınız gibi bu alt salmamızdan yine burada bir şovumuz vardı. Anaç şov jumbomuz. O buradaki violet, o mor. Yanında yine aynı şekilde bizim erkek şov yavrumuz arkadaşlar. Bunun diğer 3-4 kardeşini zaten sahiplendirmiştik. Hepsi böyle bu şekilde maviydi. Hepsi de maşallah güzel geldi. İki tane erkekli dişili de Altan'a verdik. Zaten şu anda dün göstermiştim. Onun altında şu anda 4-5 tane yavrusu var. Nereden baksanız yeme düşecek. Diğer kardeşi de bu. Bir tane de dişisi burada. Gayet güzel. Ondan sonra yine aynı şekilde şöyle bir yavrumuz mevcut arkadaşlar. Burada. Bu ona göre biraz daha büyük. Ondan sonra şurada bir adet yine anacımız var. Şimdi buraya biraz önceki gösterdiğim kafese birazdan eşleme yapılacak. Ondan sonra burada yine güzel bir şov jumbomuz mevcut. Ondan sonra bunlar yem falan yiyorlar. Şöyle ben şu anda tam göremiyorum. Heh.
Yani yeni getirdiğimiz kuşlarımız bu şekilde. Burada inşallah yani artık zamanla daha yine buraya şov eklemesini de yapacağız. Yine bir tane de şöyle bir kuşumuz mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir aslan parçası da burada mevcut. Yani böyle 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 derken artık Altan'ın kümesi de komple Show Jumbo'ya çevireceğiz. Devam. Yani Altan'ı komple Show Jumbo'ya çevirmeden eğer ki istiyorsanız buradaki çiftlerden sahiplenebilirsiniz.
Onlar için yine biraz tutacağım elimde.
Yorgun kral. <laughs> Evet tabii ki yine Altan onlardan duracak elinde. Çünkü Altan'ın kafes sayısı bizden şu anda fazla olması lazım diye biliyorum. 3, 4, 5, 15, 18, 23. 23 kafesi varmış.
Kurmadıklarımız da var ya.
Yani kurulmayan kafeslerle beraber yani bura bir 30 kafes olur büyük ihtimal. Şimdi videomuza geçmeden önce bir eşleme yapalım istersen. Direkt sol üstte böyle video eşliğinde atabiliriz.
Eşlemeyi sen yap. Sen
İlk benim şansıma olsun, evet. Ondan sonra da sen değiştirirsin. Şu erkekle şu, o erkekle o gri dişiyi alalım bence podyuma.
Aynen.
Bence güzel bir eşleme olur. Yeşil gri. Yani ikisi de ana renklerden gayet güzel bir eşleme olur diye düşünüyorum. Altan kardeşimiz de bu arada tam manken olacakmış. Sonra vazgeçmiş kardeşim. Taliplerini bekliyor. <laughs> Şaka, Altan kardeşimiz nişanlı yani öyle.
Nişanlıyım ben.
<laughs>
Yakacağım ben.
Evet. Böyle bir eşlememiz oldu. Bakalım. Dişimiz tüyde fakat artık o yandı. Yani onun şu an 3 kardeşi. 3 kardeşi de bizde. Hepsi de yavru yumurtalı. Bu gri. O zaten size söylediğim 5 kardeş gri. Şimdi bir tane bende yine kaldı salmada. Üçü de yine yavru yumurtada. Bakalım inşallah bunu da burada yavru yumurta halini görürüz. Zaten buraya hani önceki kuşlarımızdan da verdik ve birazdan göstereceğiz. Yani hepsi neredeyse yavrulu yumurtalı arkadaşlar. Yani hani düzenli bakarsanız her zaman söylüyorum yani ben orada biraz kendimi övmüş gibi oluyorum. Hani burada da yine aynı şekilde o işte üretici özel setler, kızıştırıcı setler, yani güzel bakım, emek, temizlik hepsi bir araya geldiğinde yani sonuç sizlerde de yine böyle olacaktır. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi aynı şekilde bende sihirli bir değnek olmadığı gibi Altan'da da bir sihirli değnek yok. Ama Altan'ın emeklerinin sonucu bunlar. Sizlerin de inşallah daha güzeli, bizlerden de daha güzeli nasip olur. Şimdi buradan başlayalım.
Evet, burada dişimiz. Kalk. Kalk kız. Kalk. Kalkmıyor. Ama yumurtası var.
Var.
<laughs> Burada bunu rahatsız etmeyelim mi?
Rahatsız etmiyorum pek fazla yumurta var. O yumurtayı kırıyor, öyle bir ahlak var zaten.
Burada Japoneslerimiz var arkadaşlar.
Bunlar da değişik zaten.
Evet, biraz sonra zaten yavrularını gösteririm ben size. Burada şöyle bakalım. Evet, burada ilk bebeğimiz mi çıkmış? Evet. İki tane mi var? Evet. Burada bebeklerimiz gördüğünüz gibi çıkmış. Burada takımımız bu şekilde. Dediğimiz gibi tekrar buradan takımlara da bakın. Yani yavrulu yumurtalı takım isterseniz de Altan'la iletişime geçebilirsiniz. Ondan sonra burada yine aynı şekilde neyimiz var? Burada da burada çıktı çıkacak gibi sanki, değil mi? Ne zaman yumurtlamış bunlar? 16 Ocak'ta. Yani bunlar da ortalama bir ne zaman çıkar?
Yani
16 Ocak 18 gün ötle Şubat ortalarında bu.
bugün ayın kaçı? Gibi.
Şubat ortalarında diyelim.
Tam hesaplayamadım şimdi boş.
Yani ben de şu an videoya odaklandığım için hesaplayamam.
<laughs> Yalnız bu haftalarda kümesinde yumurta kaydırmışlığım var.
He?
Onda erken çıkan da olur.
Ha, evet, orada çünkü çok beyaz vardı.
Aynen.
Ona kaydırdıysan öyle olabilir. Burada arkadaşlar şöyle gösterelim. Yine aynı şekilde yavrularımız mevcut. Böyle de bir çiftimiz var. Dişimiz Japones bu arada. Bu eşlemeyi Altan'la beraber biz yaptık. Lan dedik acaba ne çıkar falan böyle. Hani dişi böyle Milka bir Japones. Erkek sade DF. Gayet de güzel yavrular falan attı. Yani tip olarak bir önceki kuluçkada. Bu ikinci kuluçkası. Ondan sonra burada bir DF takımımız var. Bunların
Dün attık bunları değil mi?
değil mi? Bunların daha yavruları yeni kaydırıldı.
Aynen.
Yani düştü yuvaya diyelim, kaydırılmadı. Yeni düştü. O yüzden bunlar da çift yine yavru yumurta alınmış bir takım. Zaten dişi benim oradan gelmiyor.
Aynen. Hasan Hoca'nın oradan almışız galiba.
Dişi. Aynen. Dişiyi ben Hasan Hoca'ya vermiştim. Sonra Hasan Hoca da buraya geldi.
Oradan bana geldi.
Burada bir neyimiz var? Burada yumurtamız mı var?
Var. Yumurtamız var.
Evet, burada yumurtamız mevcut. Lan böyle daha güzel çekiyormuş biz. Niye daha demin öyle yaptık? Bu kameraya geçmesini niye engelleyemiyoruz ya?
Yani o kadar güzel telefon kullanım özelliğini de <laughs> bilmemek.
Evet, özelliği de bilmemem. Gerçekten ilginç. Burada da bir yavrumuz yine aynı şekilde çıkmış. Buradaki takımımız da bu şekilde arkadaşlar. Şuna bir bak! Aslan parçası. Bu arada çok güzel bir eşleme olmuş. Soyut renkler. Buradan bence baba renginde gelmesi daha olası.
Evet.
Güzel de bir sarı yüz olabilir.
Bu erkeği hatırladın mı?
Bu erkeği evet. Bu erkek
Bize kaptandan.
kaptandan hediye gelmişti.
Aynen.
Bunun dişisini mi değiştirdik?
Bunun dişisini değiştirmek zorunda kaldık.
Evet, yumurtlamayınca dişisini değiştirmek zorunda kaldık.
Bu da böyle. Yani sonuç bu arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi şu anda nereden baksanız bir sürü kafes gezdik. Hepsinde Allah'a şükür yavrulu yumurtalı gezdik. Yani öyle de devam ediyoruz. Sizlere her zaman anlatmaya çalıştığım şey bu. Yani yumurtlamayan, yavru vermeyen kuş gerçekten çok nadirdir. Hani ben siz yani kuş kötü değildir. Sahibi kötüdür, üreticisi kötüdür. O yüzden buna dikkat ederseniz yapacağınız şeylere kesinlikle sonuç verim alacaksınız. Bilginiz olsun. Ben her şeyi yapıyorum diye bir şey yok. İlla ki yapmadığınız bir şey var ki bu olmuyor arkadaşlar. Yine burada da çok güzel bir dişimiz mevcut. Bu dişiyi şuradaki erkekle eşleyebiliriz mesela.
Hangisini aşağıdaki mi?
Şu buradaki erkekle. Bu dişiyi. Anladın mı? Verirlerse tabii.
Hadi bakalım.
He, hani ama evet vasıf şeyi var. Ben renk olarak düşündüm.
Olarak güzel.
Bu dişi de arkadaşlar yumurtlamıyordu, yumurtlamıyordu. En son erkeğini beğenmiyormuş. Yani bu erkek de onu halletti. Dedi ki sen misin yumurtlamayan dedi. Aslan parçası dedi. Kenara çekti ve halletti. Burada da böyle bir takımımız mevcut. Burada da ilk yumurtamız Allah'a şükür geldi. 29 Ocak'ta gelmiş. Bugün mü yumurtladı?
Bugün akşam üzeri oldu.
Evet, bu ben geleceğim ya.
Yani sana özel.
Ben geleceğim diye anladın mı? Onlar da öyle kendini ayarlamış.
Bunlar da yeni.
Onun yumurtası var götünde belli.
Öyle söyleyeyim. Yakında yumurtlar.
Evet, bunun yumurtası var belli. Şöyle arkadaşlar bu çiftimiz de bu şekilde böyle güzel bir çiftimiz ve burada da rainbow çiftimiz var. Bunlar daha önce yumurtlamamış.
Bunlar yuvaya girmeye başladı.
Evet, bunlar bir yumurtlatabilirsek bunları da bakalım ne çıkacak ne bitecek. Çünkü bunların kanında bildiğim kadarıyla violet kanı da var. Yani eğer ki violet bir rainbow gelirse çok güzel olur. Yani oradan da o violet kanlarını eşleyebiliriz. Ah bak şöyle aydınlığa çıkartalım daha güzel olur. Hagoromo Japones. Artık siz ne derseniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde güzel bir Fenerbahçe. Aha. Oo bak. Ele kola alışkın. <laughs> Adam direkt üstüme atladı lan.
Ele geliyor. Öyle seviyor.
Vallahi ha. Yuvayı açıp ele mi alıştırıyorsun lan? Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi yine çok güzel bir Japones. Bu işte daha demin yuvasını açamadığımız yani şuradaki takımın yavruları arkadaşlar bu.
Aynen.
Burada da bu şekilde böyle güzel bir Japonesimiz var. Yani bakalım inşallah buradan Japonesleri devamı gelir. Burada da şu şekilde yavrularımız mevcut.
Onu annesi dövme Gördü, ondan sonra bayağı bayağı
Evet, bu zopa yedi. Bu zaten evet birazcık hırpalanmış.
bayağı hırpalandı.
Evet.
Ona iyileştirebiliriz bakalım.
Ama daha küçük ya.
İnşallah güzel.
Daha bir şey olmaz. Küçüklükten oldu mu çok bir şey olmuyor.
Kendi yavrusu.
Bu da bu çiftimizin kendi yavrusu bakın. Yani çifti de göstereyim. Yani bu şekilde yavru atıyor. Eğer ki sahiplenmek isteyenler varsa yine dediğimiz gibi Altan'la iletişime geçin. Zaten çifti göstermiştik. Şu şekilde arkadaşlar böyle renk güzel bir çift. Evet, ondan sonra buraya geldiğimizde burada da 10 Ocak'ta ikinci yumurta mı yazıyor? Yok, birinci yumurta. 10 Ocak'ta birinci yumurtası alınmış. Bunu hatırlarsanız bakın bu da size bir örnek olmuş olur. Bu kuşumuz da arkadaşlar bizim oradan gelirken Altan'a yağlı bir kuştu. Altan da bizim her zaman sizlere önerdiğimiz gibi probik antioksidan var. L-karnitin bildiğiniz gibi. Onu kullanarak kuşuna antrenman yaptırıp uçurup yani yorup yani yağlı kuşun da yumurtladığını görmüş oldunuz. Yağını erittikten sonra tabii ki.
Aynen.
Burada da yine bizim eskiden beri yani yıllardır bu kuşu ben çok severim. Yani bu kuşu satmadım da zaten. Burada gördüğünüz gibi şu anda da Altan'ın kümesinde çalışıyor. Benim kümesimde çalıştı. Durmuş abinin kümesinde çalıştı.
Hasan Hoca da çalıştı.
Hasan Hoca'nın kümesinde çalıştı. Şimdi de jübilesini artık Altan'da yapıyor. Yani bu yavru yumurta doldurmasa bile bu kuş satılık değil. Yani çünkü gerçekten bunun farklı bir güzel değeri var. Yani bu çiftimizi değil yani dişiyi belki sorabilirsiniz ama erkeği sormayın. Zaten yaşlı da arkadaşlar. Hani kaç yaşında vardı o?
7-8 var.
Şu an 7-8 yaşında var arkadaşlar bakın.
Yavrusunu hala alıyor.
Bu muhabbet kuşu hala da yavrusu alınıyor. Yani iyi bakarsanız yani şeyi yok. Yani yavrusunu da görüyorsunuz. İyi bakarsanız 7-8 yaşında bırak ölmeyi yavru veriyor. Yani bizde de zaten 6 yaşında şov vardı hatırlarsanız 5-6 yaşlarında. Onu da sahiplendirmiştik. Onu da videodan yine aynı şekilde beğenip beğenip de alındı. Yani özellikle onu aldılar yani. Hani yaşlı maçlı demeden. Çünkü Allah'a şükür bizlere artık güveni tam. Burada da hatırlıyorsanız tüyleri neredeyse yok derecesinde olan kuşumuzun yine aynı şekilde BTA Forte ve Vitas Solitaire sonucunda gelen o pamuk tüylerini görüyorsunuz ve hayvan artık Altan tüylerini çıkarttıktan sonra da birinci yumurtayı da almış. Gördüğünüz gibi. Yani bu da sizlere yine bir örnek olmuş oldu. Burada da yine aynı şekilde bakın, burada da pamuk tüyleri gelmiş. Zaten bunlar arkadaşlar bize ilk geldiğinde bunları biz başka bir yerden almıştık.
Bunlar bize ilk geldiğinde tamamen soyup çıplak gelmişti.
Aynen.
Şu anda da durumlarını aynen bunda da urna almıştık.
Bunu zaten son tedavisi yapmıştık hatırlarsan.
Onu Instagram'da paylaşmıştık.
Son falan atmıştık aynen.
Hem sağlığı yerinde hem de tüyleri gördüğünüz gibi pamuk tüyleri oradan patlamış. Bunda yuvalık yok. Bunda ilaç kullanmış değil mi?
Dişi bunların ikisi zaten.
Evet. Ha, bunların ikisi de dişi.
Bunun belki de antibiyotik uyguladık.
Takım değil. Aynen.
Belki yeni yeni toparlama gidiyor.
Ya burada kullanımı görüyorsunuz, düzeni görüyorsunuz, her şeyi görüyorsunuz. Yani o yüzden ona göre kuş aldığınız yerlere çok dikkat edin arkadaşlar. Bakın bunu çok söylüyorum. Yani herkesten kuş alınmaz. Bunu bizden alın diye söylemiyorum. Tabii ki bir sürü insan var. Yani eğer ki yani kuş alacağınız zaman geleceksiniz. Yani hani bir bakacaksınız. Akıllı yemliğine bak. Adamın akıllı yemliğinde tozu yok. Dışkıları tertemiz. Yani bunu görmeniz gerekiyor. Yani ne kullanıyor? Bir şey kullanıyor mu? Çünkü bu iş her zaman söylüyorum. Eskiler işte her zaman işte yok yemle suyla, yemle suyla, yemle suyla hiçbir yere varamazsınız. Bir yere kadar gidersiniz, orada tıkanır. Ondan sonra da kuşları yıpratırsınız. Daha da hiçbir şey alamazsınız. Bilginiz olsun. İşte emek, işte de sonuç. Daha fazla konuşmaya zaten gerek yok. Bugün videomuz birazcık uzun oldu. İnşallah beğenerek, severek izlemişsinizdir. Videomuzu artık yavaştan kapatıyoruz Altan Bey.
Yani daha yapacağım çok iş var.
Hazır mısınız kapatmaya?
Hadi.
Sizi seviyoruz. <laughs> Evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın. Altan'ınki de Altan Hobi Üretim, tekrar söylüyorum. Ve kanatlı hayvanlarınızın tüm alışverişi için hepinizi www.karadenizpet.net'e bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.